Pastırmanın alası Kastamonu pastırması bir tıkla kapınızda. Hemen sipariş verin. www.kastamonuala.com. Ağzının tadını bilene.
Kastamonu Kanalı TV366'dan herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. Bir Hüseyin Yakut Hoca ile Gönül Sohbetleri programında da sizlerle birlikteyiz. Hocam selamünaleyküm.
Selam ve rahmetullah. İrfan Bey kardeşim, sesinizi ben az duyuyorum. Benim sesim geliyor mu efendim?
Sesiniz gayet net hocam.
Evet. Efendim, buyurun.
Hocam bu hafta ne konuşacağız? Ne olacak? Neler anlatacağız izleyicilerimize?
Efendim inşallah Besmele'yle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Efendim, siz de çok yoğun çalışıyorsunuz. Bozkurt'taki afat, musibet karşısında evvela, daha evvel de söylediğimiz gibi yine bütün vefat eden kardeşlerimize Rabbimden rahmet diliyorum.
Mağfiret diliyorum. Rabbim onlara şehadet rütbesini lütfeylesin. Geride kalan ailelerine, milletimize, hepimiz Rabbim sabrı cemil lütfeylesin.
Amin.
Ve bizi ve memleketimizi böyle afatlarından hıfzı himaye eylesin Rabbim.
Amin inşallah hocam.
Hepimizi muhafaza eylesin. Tabii biz biliyoruz, görüyoruz ki başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere devletimizin her kademesi, milletimiz, sivil toplum kuruluşları, halkımız, herkes seferliyor. Acılı aileler acılarını dindirmek için herkes seferber oluyor. Rabbim hizmet edenlerden razı olsun. Onlara güç, kuvvet versin. Bir aciz bir kardeşiniz olarak hepsinden Allah razı olsun diyorum. Hepsine teşekkür ve minnetlerimi sunuyorum. En kısa zamanda Rabbim o yaraları sarmayı nasip eylesin. Tabi Muharrem ayının derse bulunuyoruz. Hem lütuf var, hem üzüntüler var, musibetler vardır. Ve biz inanıyoruz ki bu afatlar, bu musibetler karşısında Müslümanlığa düşen vazife Allah'a tam bir tevekkül ile sabretmektir. Sabredersek Rabbim hem dünyada nice lütuf kapılarını açar, hem de tevekkül edenleri, sabredenleri Allahu Teala sever ve mükafatlandırır. Ve